Ulaş oğlu Salur Kazan günlerden bir gün doksan başlı bir otağı diktirmiş. Bin bir yere ipek halı döşetmiş. Alasavanlarla gölgelikler çektirmiş. Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirmiş. Erkek cinsi besili mallardan birer sürü kırdırmış. Seksen yerde geniş ağızlı kazanlar, altın kadehler, gümüş sirayiler dizdirmiş. Doksan tümen genç Oğuz yiğidine büyük toy, büyük ziyafet vermiş. Çiçeği burnunda Oğuz beyleri bir bir gelmişler. Salur Kazan'ın otağına toplanmışlar. Kazan Bey'in sağına kardeşi Karagöne, soluna Aruz Koca bağdaş kurup oturmuş. Oğlu Uruz babasının karşısına geçmiş, yay gibi iki büklüm kıvrılmış. Diğer yiğitler de münasip yerlere geçmiş oturmuşlar. Kazan Bey birbirinden marifetli, birbirinden cesaretli, birbirinden faziletli Oğuz yiğitlerini görünce çok sevinmiş. Her biriyle ayrı ayrı söz sohbet etmiş. Her birine ayrı ayrı izzeti ikramda bulunmuş. Kereminden ihsan eylemiş. İhtiyacına göre herkese güzel hediyeler vermiş. Kuzu isteyene koç, tay isteyene at bahşetmiş. Dana bekleyene tosun, elbise arzulayana kaftan vermiş. Gümüş bekleyene altın, bir umana iki üç katına vermiş. Kazan Bey aldığı hediyelere sevinen yiğitlerin sevincine ortak olmuş. Sağına Karagöne'ye bakıp kahkaha patlatmış. Sonra soluna dönmüş, dayısı Aruz Koca'ya bakmış. Neşesi ikiye katlanmış. Ellerine birbirine çalıp alkış tutmuş. En son karşısında saygısından iki büklüm duran oğlu Uruz'a bakmış, birden bakışları kararmış. Yüzü gölgelenmiş. Suratına bir kaygı gelmiş. Beyler Bey Salur Kazan oğluna bakarak ellerini dizine vurmuş. Ve gözünden iki damla yaş gelmiş.
Uruz bunu görünce yerinden kalkmış. Kazan Bey'in karşısında diz çöküp oturmuş. Canımın sebebi canım babam. Deminden beri etrafı temaşa ediyordun. Amcama bakınca çiçeğin yarıldı. Kahkaha attın. Dayıma bakınca gözün parladı, el çalıp alkış tuttun. Biricik oğluna, bana bakınca da yüzün karardı. Bir ağlama tutturdun. Bunların sebebi nedir? Söyle bana. Bir kusurum olduysa diyeyim demiş. Uruz sitemkar konuşunca Kazan Bey suçlanmış. Birden yanakları allanmış. Beri gel hey ilimin devleti, belimin kuvveti, canım ol, beri gel. Kardeşim Karagöne, dayım Aruz Koca, baş kesip kan dökmüştür. Yerini yurdunu korumuştur. At kazanmıştır. Doksan tümen yiğit arasında seni yay gibi iki büklüm görünce kahırlanıp üzüldüm. Yarın bir gün Hakk'ın emri ile al kanatlı Azrail canımı alsa sen ne eylersin? Yerimi yurdumu nasıl tutarsın? Daha yay çekip ok atmadın. Düşman yüzü görmedin. Ben dünyadan gider olsam tahtımı tacımı sana vermezler. Sonumu düşünürüm de ona yanarım deyip iç çekmiş. Uruz babasının ellerini tutmuş. Adı sanı yiğit babam. Atalarımız kız anadan görür sofra donatmayı, oğlan babadan görür at oynatmayı dememişler mi? Bana kırılıp gücenmeyesin. Sofra sohbet dışında yanıma mı vardın? At oynatışını mı gördüm? Kılıç çalışını mı gördüm? Ben senin ne gördüm senden, ne öğrendim ki? Uruz'un bu sözleri Kazan Bey'in çok hoşuna gitmiş. Birden yüzü gün gibi açılmış. Gözleri parlamış. Beyler, oğlum ne akıllı laf etti. Şeker yemiş gibi çok tatlı söyledi. Siz yiyip içmenize devam edin.